Acı su bu.
Acı su, evet.
Bayağı acı.
Sodalı su.
Şimdi Savaş.
Orada dur, orada dur. Orada gelme buraya.
Ses gelmez. Şimdi öyle bir yerdeyiz ki. Çekiyor musun?
Evet.
Öyle bir yerdeyiz ki ses gelmez uzak kalırsak. Ses de gitsin. Gene Dereli yaylalarındayız ama burası yayla değil. Burası orman. Şu su maden suyu desem maden suyu değil. Acı bir tadı var. Sodalı su diyorlar. Oldukça acı ama tatlı bir acı. Yani ben bu suyu içmem demiyorsun. Acı olmasına rağmen içme içgüdülerin böyle.
Abi saf su.
Şifalı, şifalı. Evet, soda, şifalı su.
He?
Abi şifalı suyu içiyorsun, 2 saat sonra açlık hissediyorsun.
Doğal, doğal bir su.
Doğrudur çünkü ben hayatımda ilk defa
Doğal su. Evet.
Yani farkında.
Evet.
denedim böyle bir suyu. İlk defa gördüm.
Tabii.
Şimdi su güzel.
Şeyi buradan çıkıyor su. 1500 rakımlık bir yerdeyiz şu anda.
1500 rakımdayız.
Evet.
Aşağıda Kuzalan Şelalesi vardı.
Orman içi.
Onun da paylaşımını yapmıştım.
Evet.
Kuzalan Şelalesi'nin çıktığı nokta burası. Bunun özelliği buradan çıkıyor ve burada yok oluyor bu su.
Evet.
Şurayı da göster.
Buradan şey yapıyor.
Burada toprağa Ve ta uzak bir mesafeden çıkıyor.
Buradan batıyor.
Battığı yer
Battığı yer orada mı?
Evet. İşte buradan oradan batıyor işte. Orada batıyor.
Burada.
İşte gösterdiğim yerde batıyor.
Yani suyun çıktığı yer ile battığı yer arası 20 metre.
Evet.
Çok enteresan bir doğa harikası.
Burası Kuzalan Tabiat Parkı.
Tabiat Parkı. Kuzalan Dereli, Giresun Dereli, Kuzalan Tabiat Parkı.
Kuzalan Tabiat Parkı. Tabiat Parkı. Bak burada hep şöyle piknik yerleri var.
Şimdi
Göstereyim şöyle.
Tamam göster, ben biraz daha su içeceğim.
İç. Bak şöyle hep böyle piknik alanları, yürüme yerleri. Abi çok değişik bir şey var. Doğa var burada. Diyecek mi bir şeyler?
He?
Daha son bir şeylerini söyle.
Yok, tamam ya. Bu Şey, yeterince söyledim.
Tamam. Tamam, görüşürüz.